Arkadaşlar merhaba. Bu videoda köyde yaşamayı düşünen insanlara öğrendiklerimden ipuçları vermek istiyorum. Köydeki yaşam hakkında tam bir bilgi vermek mümkün değil. Yani ben bunu biliyorum derseniz olmaz. Çünkü doğanın bir kanunu, bir planı var. Burada aynı İngiltere'de olduğu gibi yazılı bir anayasaları yok. Kanunları, maddeleri kayda geçirilmiş değil fakat tüm canlılar tarafından bilinen kurallar var. Siz de bu kurallara bağlı olarak yaşamak zorundasınız. Örümcekler, yılanlar, akrepler, bunların hepsiyle barış içerisinde, huzur, güven içerisinde nasıl yaşamanız gerektiğinden bildiğim kadarıyla söz edeceğim. Şimdi bakın mesela bu can eriği dediğimiz çiçek açmış. Rokalar tohuma bırakmıştım. Geçen senenin ürünü. Uğur böcekleri var mesela. Eğer bahçenize ilaç atmazsanız uğur böceği popülasyonu biraz yükselir. Bu da özellikle zeytin sineğine, ondan sonra zeytine zarar veren diğer küçük o sinekçiklere falan şey yapıyor, zarar veriyor. Kontrol altında tutuyor. Onların popülasyonunu kontrol ediyor. Uğur böceği ama şeye zarar vermiyor, zeytine. Diğer bitki bitlerini de temizliyor. Tavuklar. Köyde tavuğunuzun olması şart. Yılan, akrep, örümcek, böcek, solucan, her şeyin dengesini onlar kurar. Hiç merak etmeyin. Hiçbir şey bırakmaz. Bir de doğada bilmeniz gereken en önemli şeylerden bir tanesi, eğer bir hayvan sizden kaçmıyorsa, bu akrep olabilir, örümcek olabilir, yılan olabilir, korkmuyorsa bilin ki zehirlidir. Birinci temel hani kaide bu yani. Genel kanı olarak bu böyle bilinir. Geçen seneki rokalar kimi tohum yapmış, kimi meyve vermiş gene. Burada da var şey, roka demişim ya, brokoli, brokoli. Şimdi örümceklerden bahsedeyim. Örümcekler de gene sinek avcısı. Sinekler kurt yapıyor. Biliyorsunuz bitkiler için zararlı şeylerin çoğalmasına neden oluyor. Kurtçukların falan. Şimdi bu örümcek onların popülasyonunu kontrol ediyor. Akrepse örümcekleri kontrol altında tutuyor. Şimdi bütün akrepler zararlıdır, zehirlidir diye bir şey yok. Zaten hayvan sizi görünce kaçıyorsa, girecek bir delik arıyorsa zaten bilin ki o zehirli değil.
Mesela boz yürür diye bir yılan var. Burada çok sıklıkla görülen bir yılan. Ama zararsız, su yılanı derler ya, onun gibi. Bu yılan fare avcısı. Kurbağa, fare. Bu yılanın da düşmanı gene kediyle. Kedi de beslemek zorundasınız. Tavuk. O küçük köpekler var ya, böyle küçücük minnacık olan köpekler var ya, onlar da yılan avcısı oluyor. Öldürüp bırakıyorlar, yemiyorlar ama. Bir de buralarda ben görmedim ama engerek yılanından bahsediyorlar. Anadolu engereği. Böyle yarım metre, 1 metre boylarında en fazla. Ben de internetten bakmıştım parmak kalınlığında. O kaçmazmış, insanı görünce şey yaparmış. Durur beklermiş. Eğer yanından geçer ona zarar verirseniz o zaman ısırır, o zaman tehlikeli olur. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Ali amca gelmiş. Bir bakayım. Bir iki sohbet edelim bakalım. Köyde iş bitmez. Hani bunu yaptım, şunu yaptım, işim bitti falan. Öyle bir dünya yok. Köyde hiçbir zaman işiniz bitmez. Arkadaşlar bu arada bu bakın çok uzaktan, yani 3-4 kilometre ileriden otoban geçiyor. İstanbul-İzmir otobanı. Bu otobanın sesi geliyor bazen. Yoksa bu zeytin ormanlarında, zeytin dağlarında araba falan hiçbir şey yok. Zaten elektrikli sisteme geçiliyor çok hızlı bir şekilde. Bizim milletimiz de yeniye çok meraklıdır. 5 yıl içinde tamamen değişim olur diye düşünüyorum. Böyle size zeytin dağlarını göstereyim. Karşıda başka köyler de var. Bir de İznik Gölü. Böyle açık havalarda, güneşli havalarda göl manzarası, masmavi suyu seyretmek de çok keyifli oluyor. Yeşile bakmak, toprağa bakmanın da ayrıca güzelliği var tabii.